Ah. Daha, daha gelecek. Daha gelecek. Bir yandan tost yiyorum. Karnım acıktı ya. Hı. Hı. Özlemişim bu sesi. Takipçi sesi nasıl? Durmuyor abi. Oyun mu sohbet mi la bu? Her şey var. Ara verdim çünkü takip ve aboneliklerinden dolayı şimdi bitti galiba. Durulduk değil mi? Ama sesler geç geliyor. Sosyal medya hesaplarından takip ederseniz çok güzel aşağıda linkler var. Çok teşekkürler. Oyuna döneyim artık.
Yapalım orayı şimdi işte. Bekler.
Geldim. Geldim. Ne o? Koltuk mu yaptın?
Gelin.
Evet abi. Dinlendik orada.
Dinlendiniz mi?
Seni izledik. Sen orada gömüyordun balıkları, biz de onu izledik.
<laughs> Ne yapayım, üzerimde balıklar vardı ya.
Abi abi şunu alsana bir.
Neredesin? Bu ne?
Şuna zırh.
Ha, ayakkabı da geldi. Güzel. Ha, üzerimi boşaltayım. Çok odun var. Aa, yemek yok.
Bunları alabilir miyim? <laughs> İşte biz de onu diyoruz abi. Sen orada gömüyorsun yemekleri.
Aa, aa, bir saniye. Ee, yirmi tane, on altı tane. Evet, attım buraya. kırk tane attım. Mevlüt bizi takip etmiş. Mevlütçüm merhaba.
Arkadaşlar, hoş geldiniz.
Tamam, şimdi bu arılara artık saldırmaz.
Kime saldırıyorlar Allah?
Kuş. Kuş abi ya, gelip gelip şeylerimizi yedi. Girecek.
Girer buraya.
Girmez. Gelmiyor. Öncekine gelmiyordu ki. Önceki kapalıydı ya üstü.
Arkadaşlar, hoş geldiniz.
Ben yatacağım. İyi geceler. Kendine iyi bak.
Hadi gidelim. Lan yine geldi.
Ben suyumu doldurayım.
Allah belasını vermesin. Yandan geldi bu sefer de.
Ben dedim gelir diye.
O ağaçları kestim. Ağaç koyayım mı?
E tamam.
Gerek yok abi. Girelim şu içeri.
Hı, tamam.
Kalsın boşver uğraşma.
Abi çıkınca ağacımız hazır oldu. Kaç gün geçireceğiz içeride?
Üç gece var içeride. Biz anca çözeriz.
Ya bulmacayı anca çözeriz değil mi biz? Bir saniye.
Yiyecek alalım da. Ben, ben almışım ya ne varsa. Atlıyorum ben.
Dur. Geliyorum. Nereden atayım?
Buradan yukarıdan.
İyi suyum yok. Bir dur. İyi suyum yok.
İyi su bulmak zorundayım.
Bak hep acele ediyor. Böyle abi.
Lan şu odunları da şu sandığa atayım, daha sonra yerleştirir. Şu patatesi bırak. İrgot almışım lan. Niye üzerimde irgot var?
Mango alın yanınıza. Kokonat alın.
Ben karpuz aldım.
Dur odunları bırakayım.
Zombisi. Ben yiyecek de aldım.
Siz hazırlanana kadar. Ben balık yapayım biraz.
Balık yap balık.
Su da alayım yanıma. Hadi gidelim.
İyi su var mı?
Tamam hadi.
Bende iyi su yok.
Ben burayı bırak. Şişe yok mu?
Biraz bekleyeyim de su. Boş içtim. Susuz kaldım ya saatlerdir.
Hmm.
İki dakika bekleyeyim de.
Tamam tamam.
Burada köpek balığını da öldürüvereyim de ben size şimdi.
Zırhını bitirtme.
Yapamaz.
Su önemli ya. Susuz kalamam ben.
Şu biofuel'i de şeye koyayım arkaya.
Gemiyi göstereyim ben size bir saniye. Heh su. Tamam. Geldim.
Aa, kurbanlık.
Nereden iniyoruz?
Şu merdivenden çık abi, sağdan atlarız.
Ha sağdan mı atarız?
Dur abi dur, köpek balığı var, onu avlıyorum şu an.
Bakın.
Tam gelirsin. Dur.
Gemi biraz büyük.
Biraz mı?
Kahveniz benden arkadaşlar, hoş geldiniz.
Ha gördüm. İneceğimiz yer.
Taslak aşamasında henüz.
Taslak değil ve taslağı bitti şeyi kaldı.
Tas.
Çok daha var.
Yok daha oğlum, daha mutfağım yok. Yatak odam yok. Oturma odam yok. Salonum yok.
Kapıyı açtım. Dur dur bekle gece.
Geldim.
Aa bize ampul lazım.
Görünüyor.
Ne abi? Elevator.
Ha burası kilitli. Soldan mecbur.
Ee, arkasından diyor. Nereye gidiyormuşuz? Storage area, generator, kafeterya. Kafeterya mı? Hemen yiyecek buluruz oradan var ya şimdi mükemmel. Ne gerekiyor be?
Geldim.
Kafeterya mı?
Dur nereden? Soldan gidildi.
Sam.
Nereye gidiyorum ben?
Soldan bir dakika. Soldan döndünüz. Nereye döndünüz?
Kafeterya tabelası vardı ya.
Dur dur. Gel abi gel.
Gel.
Basacağım ben.
Tamam, buralarda bir şey yok.
Loot var mı? Yok.
Yok.
Devam.
Yürü.
Aç dur dur şu yukarıda bir şey yokmuş. Biz direkt alt kata indik ya.
Tam kafeteryaya gidiyoruz işte.
Yukarıda bir şey.
Demircim hoş geldin.
Dur bak.
İyi yayınlar, sağ olasın. Koşayım sizin yanınıza. Elimde mızrakla koşuyorum da. Sizi... Ha gördüm. Ne yapıyor Sadık?
Burada bir not buldum.
Tully ordered us to push the engines to their limits. We're trying to outrun a fleet of rafts or something.
Fare mi o?
It's going to overheat the reactor.
Evet.
Bunun bir de iki ayaklıları var.
I sent a message up the tower. Tully doesn't care. I hope you're faring better, Hunter. Much better.
Kahveniz benden arkadaşlar, hoş geldiniz.
Plastikleri toplamayın ya, gerek yok.
Olsun olsun. Yer çünkü.
Alalım abi. Alalım. Horon Game geldi on üçüncü ayda. Hoş geldin Horon Game. Eyvallah Horon. Merhaba. Nasılsın Horon?
Lan yardım yardım.
Aboneyim abone.
Aha, elektrik jeneratörü parçası buldum.
Al abi. Hı.
Kim buldu onu? Gece buldu herhalde.
Ben buldum ben.
Biz fare öldürdük.
Ben de öldürdüm.
Sen ne öldürdük işte.
Bura ne ya? Bura nereye gidiyor?
Fare. Bak kaybolacağız ha.
Kaybolacağız bak. Nereye gidiyorsunuz anlamıyorum ama. Ha deminki yolun aynısı.
Burada bir şey var. Bak şurada bir şey var.
Var mı? Bakayım.
Ha, tamam burası kafeteryaya çıkıyor zaten.
Deminki yol değil. Abi nereye gittin? Gece neredesin sen?
Geliyor şu tarafta.
Solumuzda.
Şurada.
Tamam tamam, şurada bir şey var bak.
Oraya mı geleyim?
Burası nereye gidiyor?
Burada bir şey.
Gel devam et.
Bilmiyorum. Kapalı. Açılıyor mu?
Buraya geldiğimiz yer mi? Şimdi
Yok be, buraya gelme. Aşağı indik oğlum.
Hayır hayır.
Storage arıyor.
En aşağıdayız.
Abi dur şuradan gidelim o zaman. Bak bu taraftan gidelim. Şu belki şunun arkasına geçip şey alabiliriz.
Aa.
Şurada bak parça var bir tane.
Dur oraya başka yerden gideceğim.
Vardı orada geçit vardı.
Kahveniz benden
Geçit
Var mıydı?
arkadaşlar, hoş geldiniz.
var değil mi burada?
Hı hı.
Ha, aynen tamam. O parçayı alıyorum ben. Ama sıçan var. Help me.
Geldim.
Geliyorum. Biraz üzerimde ağırlık var.
Ne o? Ha, generator, generator part.
Tamam. Onu buldunuz. Shadow Fox üçüncü ayında Prime'le geliyor. Çok teşekkür ederim Shadow'cu. Elici takip için teşekkürler. Santa takip için teşekkürler. Lok teşekkür ederim takip için. Sizi kaybettim. Ha şuradasınız galiba. Gördüm, hava biraz karardı da.
Dur içeriye girmeyeceğiz mi gece?
Evet.
Tamam ben bir baktım gidiyor mu yol diye.
Ya da bu, bu taraf nereye gidiyor? Git, gitmiyor mu bura?
Gidiyor.
Gidiyormuş.
Nereye gidiyor ki?
Geleyim mi?
Yazıyor orada.
Geleyim mi?
Generator.
Ha, bura geldiğimiz yer. Tamam okey. Kafeterya.
Emin misin?
Aynen aynen. Bak buradan geldik. Biz böyle geldik.
Ya ben dışarı çıkıp bir lamba mı yapıp gelsem?
Yok be, gel gel. Ben görüyorum, siz görmüyorsunuz mu şu an?
Görüyorum.
Seni görüyorum.
He.
Bir şey görmüyorum. Seni görüyorum. Sadece yazını.
Abi oyunun şeyini açın. Çünkü o kadar çok karanlık değil normalde.
Neyini açayım? Dur iki dakika. Settings. Hile yapıyor şu an. Grafik. Neyini açacağım?
<laughs> Hile yapmıyorsun.
Border. Brings neydi? Shadow distance değil. F O V değil. Neyi lan?
Tam monitörün ışığını açın biraz.
General.
Kısıkta kullanıyorsanız.
Benim laptop kardeşim. Grafik. Audio'nun içerisindedir ha bu. Audio'nun içerisinde. Müzik volume var. Specs volume var. Ulan ne? Aa, aydınlık ne?
Ben de bulamadım.
Aç dedin. Açtığına göre sen de aç. Shadow distance ne oluyor bakayım.
Vallahi ben de oyun full ayarlarda ama görüyorum yani şeyi. Her yeri. Rahat görüyorum hem de.
Biz, biz karanlıktayız koçum. Hı. İyi geceler.
Gelin girelim o zaman oraya.
Sena görüşürüz, kendine çok iyi bak.
Bura ne? Storage area. Burada da bir şey var. Ha, generator patmış.
Teşekkür ederim Sena.
Ya bu. Aa, burası kırılmış.
Merdiven yok.
Buradan girebiliyor muyum?
E?
Ha, bir şey olmuyor.
Var var burada.
Dur şuradan bir şuraya bakalım.
Merdiven var işte.
Gece. Tamam, şu, şuradası nereye gidiyor?
Tamam, bekliyorum ben merdivenin başında.
Ben kayboldum.
Ha, okey.
Merdivenin başındayım.
Nasıl kayboldum?
Ha tamam. Merdivenden geçeceğiz belli.
Yukarı çık yukarı.
Bu ne? Jeneratör mü?
Ha, burada bir şeyler var.
Jeneratörü çalıştırmamız lazım. Bak. Ay, ışık gelecek şimdi.
Aa, ışık geldi.
Geldi mi? Bana gelmedi.
E biriniz aşağı iner mi? Bir aşağıdan hani geçişler nerede ona bakacağım.
Aa, anladım anladım. Tuncay abi dur dur.
Kaldıracaksın onu.
Gece biz bekle. Şimdi tarif ediyorum sana.
Tamam, ben buradayım.
Tam tam üstünde gözüküyor, üstünde gözüküyor. Bozuldu bu.
Kaldır bu. Nasıl bozuldu?
Çalışmıyor artık.
Elektriği bitmiştir.
Çıkın bir oradan. Ha çıkmanız lazım.
Ha, sonradan açılıyor. Desene. Fare kapanı gibi. <laughs> Bu ne lan?
Fare kapanı oğlum bu.
Ee?
Peyniri var sonunda. Tost var.
Dur mesela şunu alıp götüremiyorum.
Yok üstten çıkar çık geçemiyoruz.
O, oğlum.
Gel önce abi gel buradan bak da.
Afiyet olsun Moncu. Görüşürüz.
Bir, bir salar mısın? Bir salsana bir salsana. Bir salsana bak.
Dur dur bunları kaydıracağız. Bak.
Tam kaydıracağım bak. Bak şimdi şöyle.
Abi burada bak, burada bu da boş. Mu? Yo. Şu baştakini de alın ha. Baştakini de alın. Şu baştakini. Bunlar çözene kadar ben tost yiyeyim.
Tamam şunu ileri, onu sağa. Ama onları kaydır bu tarafa.
Bir saniye. Şimdi şuradan geçebiliyor musun?
İkisini
Bir gitsene. Buradan geçile, geçilebiliyor mu? Bak, bak bir baksana.
Bak bak.
ya bak o ikisini, evet bak o ikisini bu tarafa yanaştıracaksın.
Ha geçiliyor.
Diğerini sağa.
Tamam tamam dur.
Çıktım.
Tamam onu sağa bence.
Ben susadım bir saniye. Gözlerim gidiyor.
Aa benim de.
Ama onu ileri.
Dur bir saniye. Hayır.
Bak şuradakini.
Hala takipçi mi ya?
Bence olmadı. Yanlış yaptın.
Hayır hayır yanlış değil. Bir saniye bekle sen.
Tamam, bunlar tartışa dursun.
Bak. Tamam öyle de olur.
Bir saniye bir dur git.
Tam tam o da olur.
Git bir dur ya.
Devam et devam et.
Garbin iyi yayınlar, iyi akşamlar abim, görüşmek üzere. Görüşürüz. Cumartesi yemek yeni var. Ona beklerim ha. YouTube'da.
Tam sağdaki sola. Tamam.
Tamam hadi gidelim.
Acaba bunların içinde loot var mıydı?
The engines are done.
Ha water pipe buldum bak.
Upstairs are already upset about the extreme rationing. Now we're at the mercy of the waves. And those rafts on the horizon are coming closer by the hour.
Hiçbir şey yok ya.
I'm sealing up the reactor now. I don't care what Captain Tully says.
Aha fare.
Cam var abi.
I really could have used you here, Jack.
Kahveniz benden arkadaşlar, hoş geldiniz.
Santa Prime abone için çok teşekkür ederim. Santo'cum hoş geldin.
Kır artık.
Merdiven merdiven yukarı çıkıyorsun.
Allah.
E
Lan. Lan. Su geliyor.
lan.
Koş.
Kaç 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 kaç.
Nereye kaçayım ya? Bence burası dolunca yukarı çıkacağız. Aa burası açmış.
Evet ben dedim ya koş.
Gece geceyi takip ediyorum.
Abi bizim şeyimiz yok. Tüh, alıştı.
Dur dur. Nereden gidiyorduk biz? Tamam işte şu yukarı çıkacağız. Su dolacak birazdan.
He doğru doğru.
Çıktım ben. Geceyi takip ediyorum. Gece ne biçim hızlı koşuyor biliyor musun?
They're scrambling upstairs. After the captain opened fire on the rafters, a damn riot
Loot loot.
Abi bu, bu var ya bu.
broke out. Some supported Tully's orders, others really did not.
Ha burada da kapı var. Dur öbür tarafta bir şey var mıydı?
A smaller raft made its way into the water entrance.
Gelin bakalım.
There was only a kid on board.
Plantation'a gideceğiz bunu.
His parents were sick, I think. Poor boy isn't saying much.
Ben de yolu bilmeden geceyi takip et.
Ha, buradan tekrar
Tangaroa's a lost cause.
Burası çıkış mı acaba?
kapıyı
We're getting out of here.
Çık.
bu tarafa gidelim ya.
Çıkma dışarı.
Aa,
Ne ya?
zaten buraya giremeyiz. Zıplaya zıplaya gideceğiz buradan.
Ne oluyor yukarıda evladım, gel aşağı.
Elektrik var.
Loading değil. Ne demek elektrik?
Basbaya.
Hı.
Hadi hadi. Sen neredesin?
Aa bura tamam. Bura şeymiş ya. Bura geldiğimiz yer. İlk katı. Girdiğimiz yer. Tam oraya çıkacağız gece senin oraya.
Abi dön ya. Benim suyum da balığım var.
Nesin arkadaşım? Bana ne? Benim çorbam var, patatesim var.
Karpuzum da var. Dur ne tar... Ha orası kırmızı.
Bir şeyler var mı? Bak oralara.
Aa böğürtlen aldım.
Ay.
Aha çarpıldı.
<laughs> Ya.
No, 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 no! The entire
Üç tane bant lazım.
Bir buldum.
ecosystem is Uh,
Neye?
Birini de ben buldum. Bir tane daha lazım.
I've warned Captain Tully about this for weeks now. My contract doesn't allow me to tell
Bir tane daha burada, benim burada.
Al abi elektriği keseceğim herhalde ben şurada.
anyone else, and it's eating me up inside.
Buldum.
The banana plants won't bear nearly enough fruit, not to mention the infestation.
Ha, kapıyı açtım. Başka bir şey var mı oraya geleyim mi?
Yok yok.
Bir şey yok.
We'll be starving by the end of the year, if not
Geri gel abi.
Geliyorum bir saniye.
sooner.
Elektrik var biliyor musun?
Biliyorum, biliyorum. Can yakıyor biraz.
Things have gone quiet. Security team still go on patrols in their ridiculous golf carts, trying to keep some semblance of order. I heard the rafters let loose some type of rat. Oh, and they strapped
Üç tane daha
Bir şey yok.
tasers on all the butler bots.
bant bulmamız lazım.
It's like some kind of dumb guerrilla war
Buradan mı bulacağız?
Hı hı.
upstairs.
Buralarda bir yerlerdedir.
We're fixing up a boat, but there's no engine. The raft kid thinks we could take one of the golf cart engines.
Aa, burada ağaç.
It's not a bad idea.
Bu arada strawberry neymiş?
Tully and the investors are still up in the tower.
Ben girdim buradan.
Tunca abi de ağaç kesiyor.
I say leave them there to rot.
<laughs> Turuncu.
Ağaç kesebilir miyim?
Nasıl geliyor?
Yasak yok yani, değil mi?
Tabii tabii.
Ya oradan başka bir yere gidiş var mı?
Ha, şurada bir şey var.
Ben görmedim.
Bak sağ taraf.
Yok yok. Kapalı orası kapalı. Tamam surf şeye gideceğiz.
Tam benim olduğum yere geleceksiniz işte.
Surface Access'e gideceğiz.
Aa, buraya ta- şey kablo koymak lazım ama. Buraya kablo istiyor.
İşte bulmadık.
O elektrik şey abi işte.
Hı, gelin buraya. Buradan.
Geldim bebeğim. Geldim. Benim karnım acıktı.
Kafanızı tak diye vururum bak çekici ha.
Ben biraz kablo alayım.
Ben de oh mangoları yiyeyim.
Oh, gün ışığı ne güzel.
Merhaba yeni gelenler, hoş geldiniz. on dakika bekleriz galiba yazmak için. Çoktandır tanıyorum ama ilk defa gördüm.
Lan robot var.
Hı.
O Aa!
Ya burada bak.
Bir dakika. Bu ağaçları kesiyor muyuz?
The kid's name is Detto. How someone his age was able to reconstruct an engine like that, I'll never know.
Bence onunla uğraşmayalım.
Kapıyı açtım.
Aha lan lan elektrik çarpıyor.
Now we've got the boat working. We'll be gathering up a few more survivors before we
Nerede?
Bu, Allah
head off.
Aa, robot saldırıyor.
belanı.
Rafters are their camp and the apartments are left to sea.
Neredesin Enurat?
Buradayım buradayım.
Ha.
Abi yan kapıyı açtım.
Music is sick, no wonder they
Sen neredesin gece? Ha gel gel, gece şurada mı?
Abi şuna vursanıza.
Gördüm.
Those large rats that came with the rafters are aggressive.
Öldürecek beni.
I say let them chew Tangaroa into pieces.
Bir şeyini al diyor.
I'm coming for you, hunk.
Al.
Kartını alıyor.
Key card.
Remember the place we heard about?
Tamam.
The sanctuary?
Şurada var, gel şunu öldürelim.
We'll meet there. I know it. I'll see you there. Utopia.
Bana vurmasın artık diyeceğim.
Al kartını.
Tamam.
Bir tane daha olması lazım. Herhalde.
Aa burayı açtım ya. Beklese miydim?
Yok. Niye aşağı iniyor? E-press diyor. İnmeyelim. İnme şimdi. Hemen daha bu katta bir şey vardır. Gezin, inmeyin aşağı. İneceksiniz oğlum.
Da dedi de yukarı çıkılıyor gibi. Burada kafe var abi. Ice coffee var.
Hmm. Hmm.
Ice tea var.
Bak çaklık moka var abi, gel içelim gel.
kırk liradan aşağı.
Beleş adam.
Abi kırk liradan aşağı değildir ya. Ha.
Burada bir yer var. Burayı aç açayım mı?
Robot var burada da. Sesi geliyor. Siz nereye gittiniz?
Aç. Gel buradayız.
Gördüm.
Burayı da açayım.
Aç.
Aa, buradan da yukarı çıkılıyor.
Ya her yere bakıyorum ben de. Merak ediyorum bir şey var mı diye.
Nerede?
Buradan da yukarı çıkılıyormuş.
Buradan da.
Tamam işte binalar ayrı ayrı lootları var.
Ha, bu, aa bak bura ikinci bina, tamam mı abi, unutmayın bunu. Diğeri zaten unutmayız da. Girişteydi zaten. Aa burada burada robot var.
Öldürelim.
Koşuyorum ben. Benim canım full.
Çok ya araç.
Ha, al bir tane daha. İki numarayı bulduk. Kaçı bulduk? Bir tane daha kart bulduk. Şimdi bir yerinin kapısını bulacağız.
Dört burada kapısı da arka kapısı açılmıyor.
Hmm. Neden açılıyor acaba?
Yanda değildir diye düşünüyorum ama. Aa bak bu buradan girebileceğiz.
Nereden?
beş o. Orası beş.
Girilmedi ya.
Orası sen de.
Koymuşlar girilir diye düşündüm.
<laughs> Dur bakayım.
Kapıyı da açtım ben.
Kimin neyin kapısı?
Beşe mi geldiniz?
Bir dakika, hangi kapıyı açtın?
Aa burada bir kapı daha var abi.
Abi buradayım buradayım bak.
Ben niye göremiyorum? Nerede lan o?
Arkanda. Tam arkandayım.
Tam arkamda. Ha. Gördüm seni. Exit lan, dışarı çıkış o.
Hı. Gemimiz de bunun birinin yanında.
Ha. Nereye gideceğiz şimdi?
Lan öl. Öleceğim öleceğim. Allah belanı.
Neredesin? Kaç numaradasın oğlum?
Bak burada ölme.
dokuz dokuz dokuzun yanındayım. dört ile dokuz.
dört.
Ya biz bence böyle boşuna dolanıyoruz. Bire gidelim, birden dokuza kadar sırayla bakalım.
Tam kalmadı zaten ya. Ben kalmamıştır ya.
Aa, bir tane daha bulduk biz.
Aynen, bir tek, tek başıma robot öldürdüm. Kaç kart var?
Ben tek başıma. Aa burada.
Abi bayağı bir oldu.
Aa bir şey var burada, gelsenize. Bunlar ne abi? Yemek buluyorsun.
Kafeteryanın oradayım. Ne tarafa doğru gittin kafeteryada?
Abi ka- ka- sağına bak abi. Sağınıza bakın. Sağınıza bakın.
Sağımıza.
Ha, bu ayrı bir kule.
Aynen. Aç.
Bak iki paraya mı? Bir şey veriyor. İki, iki para var. Yanında yemek işareti falan var. Bu var.
Ha, paramız yok ki. Var mı?
Para bulacağız demek ki.
Oğlum Las Vegas'a benziyor bu. Ya da Kıbrıs.
Ha bu kuleye çıkacağız biz. Bu kuleye.
Kıbrıs selamlar. Hoş geldiniz.
Ha, bak burada bir tane daha robot var.
Hoş geldin.
Öldürelim.
Arkadaşlar ünlem sosyallerden bütün resim, Facebook, Twitter her yerden takip edebilirsiniz. Çok teşekkürler.
Abi benim şeyim bitti ya. Şuna bir yardım etsenize.
Gecenin yanındayım. Gece adam nerede? Ben görmüyorum.
Abi sağınız... Benim mızrağım bitti.
Sağ.
Ok var mı üstünüzde?
Ben ne dedim? Ok isteyecektim. Geceyi kaybettim şimdi ya. Seni bak. Ha, tamam.
Dur dur.
Ok, ok var mı? Ok varsa atın da bende ok şey var, yay var.
Inventory al. Attım oku.
Bizim gemimiz ne tarafta acaba? Şimdi aç kalacağız biz. Onun kapısını bulalım da iner çıkarız.
Ben almadım.
Ben sekiz tane muz aldım.
Aa burada. Gelin gelin.
Ya arkadaşım mango almadım mı senin üstüne?
Oğlum acıkıyor adam.
Aldım.
Adam acık acıkıyor.
Heh. Hayvanlarım ölecek.
Bak gitti gitti. Vallahi gitti.
Tamam ya, dönüyorum dönüyorum. Ölsün.
La hayvanları ölecek. Niye ölsün ya? Gitsin bırak hayvanını.
Ölmez ya, ölmez ölmez.
Ya bu da öldürtmüyor. Benim de suyum az. Ha, yok yemeğim az.
Hadi şu bir numaralı binaya gidelim.
Evet, birden başlarım. iki, üç, dört, beş, altı gideriz.
Çıkamıyoruz ki.
Çıkın da ben buradayım.
Bir diğer tarafta. Tam öbür tarafta.
Çıkamıyorum ki.
Geceyi ta Geceye gittim, takip ediyorum.
Neyse.
Gecede.
Ben çıkamadım.
Adam hala çıkamamış ya. Bizi bekleseydik keşke.
Nereden gittiniz abi?
Bir şey köprünün altından gibi bir şeyin altından gittik bire doğru.
Aa, burada adam var.
İnsan mı? Heykel var burada da. Ha, bozuk para.
Gel abi gel, biz bire girelim ya.
Bekle ya, Allah Allah.
Allah beraber girelim. Sen ne yapıyorsun? Senin
Abi çıkamıyor ya. İki kutudan atlayamıyor adam.
Çıktım çıktım arkadaşım, şey var burada, robot var.
çıktı.
Robotla uğraşıyorum.
Gecenin yanındayım ben de.
Bak öleceğim ya.
Ölecek ki bak. Görüyor musun?
Ya boşver, spawn oluyor onlar sürekli, bir sürü key card çıktı.
Lazımdır key kartlar belki. İbrahim hoş geldin.
Abi bir sürü ama.
Hiç. Siz bire mi gittiniz?
Hı hı.
He.
Kafeteryanın oraya.
Birinin oradayız. Kapının önündeyiz. Seni bekliyoruz.
E burada bir tane daha şey var.
Rob robot mu?
Sonlanmış. E,
Ya boşver, onlar diriliyor ya.
Bizi öldürdük. Ya o öldü. Öldü öldü.
Yürü yürü. Ha iki yere çık. sekize gidebiliyoruz sadece.
bir sekize bir sıfır açtım. Asansör müziği de çok güzel.
Ben ne dedim? Enora şey iste, ok isteyecek demedim mi sana?
Ha burada da var kapı.
Oh, ben yemek de buldum.
Adam yemek buldu. Direkt içeri girdi.
Aa, pedal buldum.
Sondan gelip en son en önden yemek al diyor ya. Bu ne lan?
De.
Bu ne? Yardım.
Neredesin?
Ney?
Neredesin oğlum?
Kırıldı.
Oha lan bu ne böyle? Evrim geçirmiş.
Oy.
Egem takip için teşekkür ederim.
Oklarımı alabilir miyim?
Yüzün takip için teşekkürler.
Oklarımı alabilir miyim?
Oklarım bende değil. Ben ellemedim.
Gece çaldı ya.
Gece çalmıştır. Tuvalet kağıdı da var lan.
Ben.
Aha duct tape buldum. Ne?
Bak bak bak.
Aha machine token buldum. Oha benim yemeğim tamam.
Durun durun. Neredesiniz siz?
Neredeyiz?
Kaybettim ya.
Odadayız işte.
Ben de odadayım.
La şeyi soracağım. E, balkondayım ben. Balkona gelsenize. Gel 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 balkona. Şu karşıdaki sandığa zıplayabilir misiniz? Gidebiliyor muyuz oraya?
Ya öbür taraftan gidiş var abi.
Emin misin? Ya.
Ee, vardı.
Ya gördün mü adam nasıl aldı? Gördün mü? Bak oraya da girdi. Gördün mü? Koli bandı da buldu. Bak gördün mü? Bant da buldu.
Biz de bulduk abi.
Infoyu veriyorsun.
Hayda. E bak buradan da gidiş var.
Inf.
Ya bak balkonun birinden üst kata atlanacak yer var.
Hii, aşağı gittim. Evet. Ben alt kata düştüm.
E o da kaderin cilvesi işte.
Aa, burada asansör var bir daha. Ben başka binaya geçtim.
İşte beklersen ben de gelip
Enurat altımda geziyor şu an. Enurat şurada.
Geliyorum ben. Dur dur ya. Ben çok gittim çok.
Yani bizden alakası yere gidersin.
Farkındayım. Farkındayım. Durun geliyorum.
ben asansörü aşağı çağırdım arkadaşlar. Hadi oğlum.
Asansör çağırdı.
Düştün mü?
Evet ben aşağı düştüm. Ama ben başka bir yere atlamaya çalıştım o yüzden.
Ya
Ya, başka bir yere değil, yakına atla dedim. Çıkıyor mu? sekize geliyor.
durun durun ben ben de atlayacağım aşağı dur.
E geldim. Aşağı atlamaya geliyorsun.
Banko. Hayır bank yan öbür dairede kaldım.
Tamam işte o, o, o daireden şeye gitmeyecek miyiz?
Ya dur. Bu-
Ya ne dur dur. Ne? Burada bir şey yok kalmadı.
Ya birinci kat birinci binadan çıktık ya yukarıya.
Hmm.
E
Orada balkondan öbür tarafa atlanılacak yer vardı.
tamam işte.
Burası kaç?
Biz birdeyiz.